Saat yirmi bir sıfır sıfır. Bugün geleceğini bildiğimiz üç tane adam var ya da dört. Bir tanesi U C L Mahrez kartı ki kadroya eklemeye çalışacağım. Mahrez'i ben çok seviyorum. Her sene FIFA'da aldığım bir kart. Bu sene S B C'sini yapmadım çünkü fiyatına değdiğini düşünmüyordum ben o zaman. Her ne kadar sevsem de birazcık kötü bir tercih olurdu. Ama Emrecan geliyor. Başka kim geliyordu? Bowen kartı. Bir de Denayer kartı geliyor sanırım. Denayer var mıydı? Denayer ge- geliyordu. Bir de Mesut kartını yaptım. Mesut kartını göstereyim size. İlk on birde oynayacak. Kadroda ufak bir değişiklik yaptım. Minik. Gelson Martins, Gelson Martins. Şimdi kadrom bu şekilde. Kötü başladık bu arada. beşe iki başladık V L'ye. Minimum on dördü yapacağım. Çok zor adamlar geldi vallahi cuma günü. Tierney'i sol beke aldım. Roberto Carlos yerine daha mantıklı gibi. Burada yedi kimya oynayan Cancelo kartı var. Burada beş kimya oynayan, bak beş kimya Gelson Martins var. Gelson Martins bence çok iyi bir kart. Her kullanan, daha önce kullanmamış kişiler çok beğeniyorlar kartı. Ve burada tabii ki Mesut var. Kaç K yapıldı? elli altmış K mı ya da yetmiş K mı? Çok ucuz. E, beş üç, beş skill üç zayıf ayağı var. Orta düşük çalışma oranı. Avcı bastım ona. Kanatta oynayacak. Ne diyorsunuz? Nasıl olacak? Ayak dışı var. Plase vurma trait'i var. İleriye dönük Süper Lig kadromuzda o da yerini alacak. Göstereyim size maç içinde nasıl oynadığımı. Ronaldo, Messi forvet, Mesut sağ kanat, Gelson Martins sol kanatta, Cancelo, Mateus orta sahada, Tierney sol bekte. Mateus kartını çok bilemiyorum. Ben birazcık hayal kırıklığı yaşıyorum Mateus kartıyla bazı durumlarda. Onun dışında ama kadromuz böyle bugün. Eller eller böyle. Paket ha. Cennetten kov- neydi? Cennetten kovulanlar listesinde Emre Kayır'ın şeyde Fekir de vardı. Güzel. Oğlum Kickoff da bazen disco. <laughs> Aa çıktı o. Maçtan çıkacak mı zaten? Adam maçtan çıkacak mı zaten? Deminki rakip çıkacaktı, iyi iyi yakaladık. Testi Koleri. İtalyansa başım belada ki İtalyan. E, logoya bak. Oo veriyor mu? Reisim direkten döndü. Ee, bize bir kıyak yap. Teşekkür ederim. <laughs> Dışarı atacak zaten. İtalyanlar İtalyanlar maçı veriyorsa güzel. Güzel, iyi başladık. Bu da cennetten kovulanlar listesinde var bak David. Renato Sanches, Baby Ferdi, Neymar. Hadi Mesut. Oha. Aa. Al işte adam kaleciyle karşı karşıya kaldı. Yani çok basit gol yedik ya. Çok hızlı gol yedik. Güzel. İyi, iyi dribbling, iyi dribbling, iyi dribbling. Ay babanın düşmanlarını. Yakın direğe. Kaleci oynatmıyor bu adam ya. Niye kaleci oynatmıyorsun? Abi Mahrez mi Prime? Lan bu nasıl soru oğlum ya? Yine sağ ayak. Messi'nin sağ ayağa bakar mısın? Çoğu karttan iyi abi. Bu ne ya? Adam bu arada ikidir topu aynı ikidir aynı hareketi yapıyor. Kolum bozuk lan benim. Kol bozuk ha, geri gidiyor. Tehlikeli kadro olabilir. İtalyansa tehlikeli. Helal olsun. Çıkacağını zannettim. Çıkacağını zannettim topun.
Of of. Çok iyiydi lan. Hasikome lan bu. Güzel gol. Güzel gol. Çok baskılı. Baskılı. Çıkamıyorum. Kötü pas. Güzel. Hadi. Rulet yaptım. Fark etmez. Ha, rulet fake left go right. Çok çok adam var etrafımızda. Nasıl gol oluyor bilmiyorum. Golü izleyebiliyor muyuz yoksa rage mi adam? Sana gelsin Okan'cım. Yes! Messi bu maç inanılmaz iyi oynadı. Ya beyler bizim kadro... Allah Allah. Çıkamıyorsun, yok yok. Baskı geldi ya. Baskı bu adam seviyor ya bunları. Mesut çıkacaksın. Ya senin özgürlüğün için koşabilmen lazım artık. G G. Soğukkanlıyım. Hayır bu sefer olmaz. Bu, geçen geçen cuma günü yaptığım hataları bu sefer yapmayacağım. Evet. Ee, bakacağız, bakacağız. Ee, sol bek ne lan öyle? Ya Mesut at onu işte Mesut'cum ya. Mesut'cum at onu ya. Uzaktan mı vurdum ya? Hadi Gelson, gitson. beş kimya Gelson Martins. Adam sol bekte bir kimya şeyle oynuyor. Thomas Müller oynuyor. Belki sıfır. sıfır olamaz, birdir. Aa. Etten duvar ördük. Penaltı mı? Kim yaptı penaltıyı? Kaleci mi yaptı? Hakim yaptı. Okey, benim hatam. Bence vurmaz ortaya ya. Ortaya vurmaz. Abi o nasıl bir hızlanma? Hmm, başımız belada. Adam bir kimya Thomas Müller'le oynuyor. Ben niye sağ bekten koşmuyorum şuradan? Çok güzel. Bu kartlar işte üst seviye olduğu için atak pozisyonundan dolayı offside olmadı. Yoksa yüzde yüz. Koy oraya başka adam offside. yüzde yüz offside. Süper pas. Devam. Kaleci bol rollarız. Güzel. Bol rolü bug'lı yaptık bu arada. Top ayağına yapıştı. Flick yapması lazım. Top havadan geliyordu. Aferin Ronaldo. Aferin. G G bu maç G G adam yenemez. Çıktı. Çıktı. Atletico Zebi. Hadi Allah bu ne lan? Prime Gullit, Mid Ronaldo. Başımız belada galiba. Lan babamın ne işi var burada ya? Eh. <laughs> Offside yok, hayır. Yes. Offside trap kovalıyor. Offside trap. İyi oyuncu offside trap kovalıyor ama. Ekart etmemiz lazım. Oğlum bu nasıl? Bende de bu var da. <laughs> Bu bozuk.
Atarım ben bunu ama. Sen... Aa! No, no. Bak bunu alamaması lazım beyler ya. Aferin. Bir anda boşluk oldu. Niye bu herifin defansı boş lan? Lütfen çık. Oğlum benim adam... Ben player switch yaptım. L bire bastım, algılamadı işte. Şurada L bire bastım. Oy! Ekstra ekstra. O ekstra. Ronaldo ekstrası diyelim. Messi. Bu adam neyin nesi? Çok iyi oynadık. Çok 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 iyi oynadık. Ben bu arada double flick kullanmıyorum bak. Double flick Hakimi'yi ekarte etti, gördün mü? Abo. Defans attı. Machine. Yes! Mesut'un asisti, asisti. Konuşamadım. Şarkının bitimiyle uyum inanılmazdı. Görüyorum. Sen nasıl bir kralsın ya? Kırmızı vurdum ha bu arada. Malım. Kırmızı vurdum. G G. G G. Hakim ile ilk defa beynimi kullanıp çizgiden dümdüz gittim abi. Kick da Daneben. Hmm, şey. Düz e, konuşamıyorum. Kimpembe ve Kante. Verdi maçı. Vallahi verdi. Sen adamın dibisin ya. Kral çıkar da gölgesinde serinleyelim ya. Şu on dördü bir garantileyelim. Eusebio, Neymar. Tehlikeli. Ama ben de tehlikeliyim. E, pauza bastım. Maçtan çıkma ne olur. Maçtan çıkma. Yapma be abicim ya. Maradona. Ferran Torres kanat kartı. Şu driblingi ayağını açarak yapma ya işte. Bunu savunamaman lazım. Güzel. Orada vücudumu arkaya attığım zaman bir saniye durmam benim için yeterli. Oğlum çok erken bol rolü yaptı. Kalecim, kalecim yememesi lazım o bol rolü ya. Çok erken yaptı. Allah'ım kırmızı vurduk ama doğru yolu bulduk. Kırmızı vurduk ama doğru yolu bulduk. Yes. Oo, çok kritikti bu. Bitir şu maçı. Bitir bazuka. Bu adamın dayanamaması gerekiyordu. Hayır, bu adamın dayanamaması gerekiyordu. Kakaleyte, Prime Kakaleyte, Bellingham, Bellingham. Bakalım bizi nasıl yok edecek. Bu kadro tehlikeli. Maradona, Deonse. Evet, başımız belada. Evet, birde bir başı. Direkt şey, bir atak, bir gol. Güzel. Hadi. Adam çok iyi oyuncu bence.
Çok güzel oynadı. Hak etti, hak etti. Güzel oynadı. İyi geldi adam, iyi geldi. Let's go. İyi dribbling, iyi dribbling. dört bir iki bir iki diyen adama V I P verin lan. Adam o adam futboldan anlıyor. Abi nasıl helal olsun, çok güzel çıktı. O pas geçmez zannettim ama be. Çok kalabalıktık biz orada. Let's go, let's go, let's go. Nasıl bir hata yaptı bu herif? İnanamıyorum. Adama helal olsun ya. Ne Neymar'mış ya. Ne reverse elastic koymuş. Hepsini yedim ya. Hepsini yedim ya. <laughs> Hepsini yedim ya. İtinayla reverse elastic koyuyorum. No, kimdi o? Tierney'e gelmiş. Püh, Allah kahretsin hoca da olsun. Adam bütün gollerini reverse elastic ile attı valla. Bir tanesinde Kaka'nın pası çok güzel geçti. İyi, bu adam bayağı iyiydi beyler. Bu adam bayağı bayağı iyiydi bak. Bu adam bütün skill'lere, dribbling'e hakimdi. Neymar, Pele, Baggio, düz Kante, düz Varan. Bakacağız. Eliyle nasıl alabiliyor onu? Gördüm onu. Kaleciyi önden atacağını gördüm. Önden at, gördüm onu. İlgili ekstra. David sağlak ama sola dönebilir mi? Ben niye bu kadar kötü savunma yapıyorum ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Speed boost uç. Oha. Let's go. Böyle bir şey yok abi. Böyle bir yanından geçiş yok. Penaltı aldım. Çok temiz oynadık. Güzel. Adamsın. Adam sağa atladı bu arada beyler. Atla, atladı bir yere. G G. Daka. Belli olmuyor abi. Bana Ronald Prime Ronaldinho maç veren de oluyor yani. Oha be kardeşim. O pası da atmazsın ya. Messi'cim. Evet, on altıyı yaptık. O pastan sonra çıkmalısın. Evet, on altıyı yaptık. Son maçı da verelim bir arkadaşa. Son maç. Mid Ronaldo oynayalım beyler. Bu maçı oynayalım mı, verelim mi adama? Siz söyleyin. Ya oynayacağım hayvan gibi. Çünkü Mid Ronaldo'lar kapışmalı. G G. Mesut koşamıyor ya. Kral eline sağlık. Ödülden bir tane artık satılabilir bir şey istiyorum ya. Bir tane satılabilir. Bir tane satılabilir bir şey istiyorum artık. Haydi. Team of the Week'te kim var? seksen altı Visca var. Güzel. seksen dört, seksen altı güzel. Okan senin gibi seksen altı tuvalarına yakalanıyorum ben de. Hadi. üç tane seksen altı.
üç tane seksen altı geldi.
Hadi.
Geldi geldi.
Geldi. Geldi üç tane seksen altı. O zaman çok geliyor.
Twitter abi.
Ulan bir tane artık satacak. Şöyle Mahrez geliyormuş. Bam, kadroya koyuyorum.
Yeni, yeni başlıyor yani. Başlıyor.
Team of the Week'leri açmıyorum da şeyleri açıyorum. Yok abi. Walkout'suz paket açıyoruz ya.
Yok abi gelmiyor ya.
İyi walkout. Almanya, Neuer, Kroos.
Neuer.
Arkadaşlar teşekkür ederim izleyen herkese. Bu hafta birazcık kötü başladık ama on altıyı yaptık en sonunda. Cancelo'yu satacağız. Ee, şeyi alacağız oyuna. Mahrez'i alacağım. Ve şunu söyleyeyim. Mesut kartı oynamaz. Çok bacakları çok uzun olduğu için driblingi uzun, driblingi kötü. Minik driblingi iyi olsa da. Ee, Mesut fantazi şey kadromuzda olacak ama. Süper Lig kadrosunda. İyi geceler diyorum. Hoşçakalın. Bye bye.